Selamünaleyküm arkadaşlar. Tofaşlarda kronik sorunlardan birisi altı köşe takoz dediğimiz şaftı şanzımana bağlayan, esnemesini sağlayan, darbeyi engelleyen lastik bir takozumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarı yarından fazlası kopmuş. Bu tamamen koptuğu zaman şanzıman kuyruğu dediğimiz vites kolunun yuvasını patlatıyor arkadaşlar. Bunu elinizden geldiği kadar arada bir kontrol ettirin. Şimdi biz bunun yenisini takacağız. Takozumuzu söktük. Eski takozumuz, yeni takozumuz. Bunu yerine takacağız arkadaşlar. Takozumuzun yenisini taktık. Müşterimize teslim ediyoruz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.